Selamlar arkadaşlar. Şimdi size bu kanalda yaptığım ilk videolara gidelim. Aslında ilk videolarda e, konuşmamıştım. Farklı şeyler anlatmıştım. Ama ilk videolara gittiğimizde ilk kez konutla ilgili konuştuğum videolar var. O videolar üçüncü yılını doldurmuş arkadaşlar. iki bin yirmi birin Eylül, Ekimlerinde bu zamanlarda konuşmuştuk. Konut konuşmuştuk. Geleceğini konuşmuştuk konutun. Ne oluyor, ne gidiyor, nasıl diye konuşmuştuk. Ve o günden bugüne biz o konutları, o konuştuğum konutları, elimde tuttuğum konutları yine elimde tutuyorum. Değişen bir şey olmadı. O günden bugüne ne değişti? Ederi nasıl değişti? Ederi beş kat arttı, altı kat arttı arkadaşlar. Kira ederleri yedi sekiz kat arttı. Dolayısıyla e, iki bin yirmi yılında konutunuzu satın, bir para etmeyecek, işte zaten gereğinden fazla arttı diye ekonomistler çok uyarıyordu insanları. İnsanlar da herhalde sattı. Hatta devlet iki bin yirmi yılında sıfır altmış kredi veriyordu al-, aldırmaya yönelik. Tabii ki insanlar satınca almak da isteyen yoktu. Böyle bir isteksiz ortam vardı. Fiyatlar çok artmıyordu. Sonradan artmaya başladı. iki bin yirmi birde arttı. iki bin yirmi birin sonlarında ben artık o videoyu yaptım. Birçok kişi böyle patlayacak, çatlayacak, ölecek, alanların elinde patlayacak gibi şeyler konuşuyordu. Aradan üç yıl geçti arkadaşlar. Alanların elinde patlamadı. Evet, alanların elinde patlamadı. Diyorum ya, üç yılda kirası sekiz kata dayandı. Kendisi de altı yedi kata dayandı. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla arkadaşlar öyle kimsenin dediğine bakmayın. Hele ekonomistler diyorsa ona daha bir şüpheyle yaklaşın. Ekonomistler kısa geleceği, yani kısa geçmişi yorumlar, kısa geleceği yorumlar. Ancak kısa geçmişi düzgün bir şekilde yorumlar, kısa geleceği sadece tahmin eder. Yani elinde veri yoksa tahmin setiyle gider. Onun gelecekte kime ne getireceğini, ne yapacağını kimse tahmin edemez. Biz de işte tahmin edemiyorduk. Sadece öngörülerimiz vardı. Ama tahmin edemiyorduk. Ne oldu? Bizim lehimize gelişti durumlar. Bugün tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, tutmaya devam ediyoruz. Yani hedefler var mı? Hedefler var. Ancak hedefler, e, Öngörülemiyor. Öngörülemiyor. Niye öngörülemiyor? Çünkü e, bizim para birimimiz değer kaybediyor. Kaybettikçe konut fiyatları değişiyor. Enflasyona bağlı değişiyor. Onun için hani şuraya kadar gider, şurada durur diyemiyoruz. Hani ben e, şöyle bir şey, arsamı, konutumu, zaten arsa satılmaz. Arsa konuta dönüştürülür. Konuta dönüştürüldükten sonra satılır. Şimdi arsamı, konutumu satmıyorum. Neden satmıyorum? Enflasyonist bir ortam var arkadaşlar. Enflasyonist bir ortamda satarsanız piyasa daha da yukarı gidebilir. Bu sefer yenisini koyamazsınız. Yani koysanız da zararına yaparsınız o işi. Dolayısıyla bir piyasa yukarı gidiyorsa o gidene kadar bekleyeceksin. İşte biz de onu bekliyoruz arkadaşlar. Bu iki bin on dokuzdan beri bekliyorum yani. Bir tane konut aldık. iki bin yirminin Ocak ayında verdim parasını aldım. iki bin yirmi birin sonunda anca işte oraya elimize, elimize alabildik. iki bin yirmi birden beri üç yıl geçti tam. Videosunu da çektik. Yani iki bin yirmi birin Eylül ayında oradaki aldığım yerdekinin piyasası bir milyon iki yüz elli bin civarıydı. iki bin yirmi birin Ekim'inde, Eylül'ünde. E şimdi yine aynı üç sene geçti aradan. Bu sefer yedi milyon civarı piyasası var arkadaşlar. Dolayısıyla üç senede ciddi bir şekilde arttı. Kira oranı daha da arttı. Onu da söyleyeyim. Şimdi e, gelecekte ne olacak? İşte gelecekte enflasyon devam ediyor olduğu için arkadaşım gelecekte şu olacak, bu olacak diyemiyorum. Ama sen bana söylersen üç beş ay, altı ay içinde ne olur dersen o zaman daha büyük bir tahmin edebilirim. Yani daha sağlam tahmin ederim. Uzun vadede bir sene, iki sene, üç senede tahmin edemiyorum. Ama altı ay sonraya kadar ne olur diye düşer, düşünürsek altı ay sonraya kadar faizler düşerse konut fiyatı artar arkadaşım. Peki e, nereden bu sonuca ulaşıyorum diye sorarsanız ben şöyle bakıyorum olaya. Siz şöyle bakıyorsunuz. Sahibinden nokta com'da ne yazıyorsa ona bakıyorsun. İşte üç milyon, üç buçuk milyon yazıyor ya. Ben öyle bakmıyorum. O üç buçuk milyon onun bugünkü nakit değeri. Sen krediyle çektiğin zaman on üç buçuk milyon oluyor. Faizler orada. Şimdi on üç buçuk milyonluk bir eder var karşında. Önümüzdeki seneye kadar beklersen önümüzdeki senede yine on iki on üç milyonlarda olacak. Faiz düşerse bu sefer ev sahibi evin fiyatını arttıracak. Yani üç buçuk milyon görüneceksin, altı buçuk milyon göreceksin orada. Faiz daha düşük olacak. Yine sen o eve on iki on üç milyon toplamda ödemiş olacaksın. Ben böyle bakıyorum olaya. Yani şu an bir frenleme oldu. Önümüzdeki seneye kadar da frenleme olur ama bu toplam ederinde bir frenleme olur arkadaşlar. Evi, evin, konutun toplam ederinde bir frenleme olur. Yani senin o gördüğün çıplak fiyatında olmaz. Faizler düşerse çıplak fiyatı artar. E senin üzerine koyacağın faiz azalır. E nakitim var diyorsan e buyur git al. E ben şu an e, yani Yani almak istemem. Enflasyon var, sürekli yukarı gidiyor. Bir şey almak istemem. Niye? Ya zirveden aldıysam, yani konut almak istemem. Ya zirveden aldıysam, e, ha güzel bir karlı iş yapmışımdır. Oradan karımı almışımdır. Ya buradan da artık bir şey alayım dersin. Şu an konutlar zirvede mi? Hayır. Zirvede değil, geri çekildi. Konut fiyatları geri çekildi faiz yüksek olduğu için. Ancak öyle çok da ölü bitti. Geri çekilmedi arkadaşlar. Hani e, geri çekilme dediğim şey faizi çok yükselttikleri için baskılandı sadece. Faizi çok yükselttikleri için baskılandı. İnsanlara kredi vermedikleri için insanlar alamıyor. Dolayısıyla arkadaşlar konut fiyatları öyle hani enflasyonla beraber artmaya devam edecek. Ancak şu an linkler koptuğu için faizle konut linki nasıl koptu? Benim diyor üçün üzerinde kredi faizim var diyor. İşte burada link kopmuştur arkadaş. E ver hadi bakalım üçün üzerinden diyorsun. Bu sefer üçün üzerinden vermiyor. Diyor ki senin üç milyonluk konutun var, sana yüzde onunu veririm. Yani üç yüz bin kredi veririm diyor. Ya adam zaten üç milyonluk konut varsa iki buçuk milyon kredi çekmeyi düşünüyor. Sen diyorsun üç yüz bin veririm. Bu sefer işte o faizin linki yok yani. Sen orada fa istediğin faizi söyle. Kredi ver. İstersen faiz yüzde bir de sonra insanlara kredi verme, yine aynı hesap olur. Yani orada sen o faizi yüzde bir olarak alamazsın kardeşim. E şu an yüzde üç diyorlar faize. yüzde üçün üzerinde ama gittiğin zaman verilmiyor. Yani demek ki artık link kopuk. Dolayısıyla arkadaşlar link bağlansın, ev fiyatları artacaktır. Yani insanlar çekebilen çektikçe artacaktır. Konut fiyatları artacaktır. Onun için hani piyasa yukarı gidiyor mu şu an? Gidiyor. Yani gidiyor. Faizler düştükçe gidecek. Dolayısıyla piyasa yukarı giderken niye mal satalım biz? Niye mal satalım? Evet. Yani ben on senedir iş hayatımdayım. on, on bir sene çalıştım ben iş hayatımda. on bir sene boyunca konut, arsa, dükkan böyle şeyler aldık. Yani çoğunlukla da satmadık. Yani kimisini sattık, kimisini satmadık. Biriktirdik, biriktirdik, biriktirdik. En çok kazancı da bu sekiz ayda, geçen sekiz aya, ayda realize ettik. Niye öyle oldu? Çünkü artık sen oraya sürekli para yatırıyorsun ya, sürekli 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 ama o ucuzken yatırıyorsun. Yani ben e, ilk çalışma hayatımda başlarken iki kişi çalıştık mı biz bir buçuk senede bir tane konut alıyorduk. Bir buçuk yılda. Kredi çekiyorsun, bir buçuk yıl ödüyorsun, bitiyor borcu. O kadar şeydi yani, erişebilirdi. Şu an öyle değil arkadaşlar. Şu an öyle değil. Şu an e, ben çalışmıyorum ama e, ne oldu? Mal varlığı olan daha da zenginleşti. Adam şunu diyebilir. Ya senin değişmedi ki bir şeyin. İşte değişmedi diyebilir. Ne diyebilir? Ya senin şimdi on dairen var. Yine on dairen var. üç beş sene önce de on, üç sene var. Şimdi de on dairen var diyebilir insanlar.
Ama birçok şeyi kaçırıyor bu konuşan. Yani senin on dairen varsa üç sene önce yine on dairen var. Sen zenginleşmedin kardeşim diyebilir. E arkadaş şöyle düşün. sekiz on sene önce biz iki kişi çalışarak bir buçuk senede bir daire alabiliyorken e şu an ben iki kişi çalışsam bir buçuk seneye bırak atıyorum dört beş senede bir daire alır hale geldim. E şimdi o adamın on sene önceki on dairesiyle şimdi yine on dairesi olsun. E benle kıyasladım mı benim hiç dairem yok. Ben almaya kalktığımda önceden üç sene yani bir buçuk senede alıyordum. Şimdi altı senede alıyorum. E kardeş ben fakirleştim yani halk fakirleşti. Dolayısıyla o dairesi olan adam otomatikman zenginleşti. Niye? Artık onun dairelerine ulaşamıyorsun. Yani adam şöyle bakıyor ya sen o de zenginleşmedi enflasyon oranında arttı diyor. Ha, yok kardeşim, enflasyonun da üstünde artıyor, öyle bir şey yok. Yani bu aldatmaca, insanları aldatıyorlar. Yani bu adam zenginleşmedi diyor. Yani dolayısıyla aldatma da yani hani o adamın elindeki varlıklar arttıysa nasıl zenginleşmiyor? Ya o evini satsa bir daha ev alsa aynı fiyat, yüksek fiyattan alacak diyor. Ama kardeşim işe öyle bakamazsın. İşe nasıl bakacaksın? Hiçbir şeye sahip olmayan adam onun elindeki varlığa sahip olmaya kalktığında eskiden mi daha rahat sahip oluyordu, şimdi mi daha rahat sahip oluyor? İşte emekli aylıklarıyla bir tane daire alınıyordu. on sene, yirmi sene önce kaç seneyse. Şimdi emekli aylıklarıyla dairenin kapısını alırsın. Yani emekli aylığı dedim o ikramiyelerle arkadaşlar. Şimdi daireyi bırak kapısını ve bir de mutfağını alırsın. Yani mutf- mutfak dedim o mutfak dolaplarını, mutfağın alayında değil ha. Mutfak dolaplarını alırsın işte. Bir de kapı alırsın, kapılarını alırsın. O kadar. Yani onda birini alırsın. Onu demeye çalışıyorum. E şimdi o daire sahibi on tane ya da yüz tane daire sahibi olan adam zenginleşti mi, fakirleşti mi? Tabii ki zenginleşti arkadaşlar. Öbür adamlar fakirleşiyor ortalıkta. Yani hiçbir şey olmayan. Yani şimdi iki bin yirmide bizim burada Covid, dünyada da oldu bu Covid. Türkiye'de oluyor. Şimdi arkadaşlarla konuşuyoruz. Onlar da çalışıyor, ben de çalışıyorum. Akademisyeniz. E ben paramı biriktiriyorum. Biriktiriyorum, biriktiriyorum. Bir şeyler alıyorum, bir şey yapıyorum, biriktiriyorum. Onlar biriktirmiyor, harcıyor. Yani günlük olarak harcıyor. Bir şey almamış adam hayatında. Harcamış. Yani en fazla aldığı bir tane araç almış. O eski araç. O yani. E şimdi Covid geldi. Biz biriktiriyoruz ya, bir şeyler alıyorsun, onu bunu yapıyorsun. Covid geldi. Her taraf battı. Borsalar battı. O battı, bu battı. Şimdi biz başladık üç buçuk atmaya. Ya parayı nereye koysak, buraya mı koysak, şuraya mı koysak, ne yapsak? Yani insanın canı sıkılmaya başlıyor.
Şimdi bizim arkadaş var ya, arkadaş. O onun hiçbir canı sıkılmıyor. Allah Allah. Ya diyorum biz üç buçuk atıyoruz, sen niye bu kadar rahatsın? Ya diyor benim kaybedeceğim bir şey yok ki diyor. Ben de hiçbir şey yok zaten diyor. Konut yok, onu yok, bu yok. Bir şey kaybedeceğim bir şey yok diyor. Yani sen de atıyorum borsa hisse misse varsa çakıldıysa paranın yarısını zaten kaybettin diyor. Ben de bir kaybedecek bir şey yok diyor. Dolayısıyla benim korkacağım bir şey yok. İstediği kadar ekonomik kriz olsun, istediği kadar Covid gelsin falan. Adam korkmuyor. Şimdi e, biz korkuyoruz. Ama e, o arkadaş zaten bir şey sahibi olamamış. Aynı parayı kazanmışız. O bir şey sahibi olamamış. Biz bir şey sahibi olmuşuz. E, şimdi akıllıca irdelediğinde bu olayı e, o bir şey kaybetmemiş gibi gözüküyor. E biz paramızın birçoğunu kaybetmişiz gibi gözüküyor. Bir kriz var ortada. Ancak kardeşim e, tamam ben paramın bir yarısını kaybettim. Ama ama sen bir şey kaybetmedim diyorsun ama sen geleceğini kaybediyorsun arkadaşım. Sen geleceğini kaybediyorsun. Bundan haberin yok. Yani o adam o gün Covid'de iki bin yirminin Şubat, Mart, Nisan aylarında bir şey kaybetmediğini zannediyordu. Bütün borsalar, bütün her şey çakılmıştı. Bir şey kaybetmediğini zannediyordu. Biz de bir şey kaybettiğimizi düşünüyorduk. Ama aradan iki üç yıl geçti. Bugün gitse o arkadaş orada iki bin yirmi yılda yirmi yılında sıfır nokta altmış krediden konut alabiliyorken bugün gitse konut alacağım dese, yani en düşük kredi üç civarında, onda belli bir miktar veriyor. Konut fiyatları da iki bin yirmiye göre on kat arttı arkadaşım. Yani orada atıyorum bir milyonsa konut bugün on milyon oldu. Şu an erişimi kesinlikle iptal oldu. Maaşlar o şekilde artmadı. E şimdi ne oldu? Bu adam geleceğini kaybetti. O gün onu alma imkanı vardı ama işte ne yaptı? Nasıl olsa bana bir şey olmuyor. Nasıl olsa bana devlet bakıyor. Nasıl olsa bana devlet verecek her şeyimi. Bakacak, maaşımı verecek diye düşünürken aslında kendisini çok kötü bir cenderenin içine sokuyordu. Farkında değildi. Yani işte biz bunu ne zaman yaşadık? Ben ilk memuriyete girdiğimde yaşadım. iki bin yedi yılında ilk kez memuriyete girdim. Memuriyete girdim. Büyük abiler, böyle emekli yaşına gelmiş memurlar bize soruyor. Ne yapacağım parayı, ne yapacaksın? İşte senin yaşın çok genç daha. Kaç yaşındasın? yirmi bir yaşındasın. Ne yapacağım bu parayı falan. E, ne yapacağım dedim. Biriktiririm herhalde. Bir şeyler için biriktiririm dedim. Yok dedi, ne yapacaksın? Neyin için biriktirebileceksin ki dedi. Yani motosiklet al dedi. Ya dedim motosikleti ne yapacağım? İşte hava atarsın.
Öyle belki dedim konut alırım. Onun için biriktiririm dedim. Adam dedi ki ne konutu dedi, ne konutu. Yani ne konutu dedim. Ben dedi kaç yıllık memurum, emekliliğim geldi, ben bile konut almadım dedi. Niye boşu boşuna konut almaya çalışıyorsunuz siz dedi. E niye abi dedim, niye alınmasın? Dedi ki ben zaten dedi çok düşük kira ödüyorum dedi. Vergisi yok, masrafı yok. Evi kirletiyorum, ev eskiyor. E, ev eskiyor. üç beş sene sonra daha yeni sıfır bir eve gidiyorum. Daha güzel bir evde. Devletin verdiği parayı da harcıyorum diyor. Ne gerek var diyor konut almaya. Ben şimdi emekli olacağım diyor. Yine almayacağım diyor. Nasıl olsa devlet bana bakacak kardeşim diyor. Devlet bana maaş veriyor. Emekli olunca da emekli maaş verecek diyor. İhtiyacın yok ki konuta diyor adam. Sen boşu boşuna niye para biriktiriyorsun diyor. Hemen diyor harca paranı diyor. Alır almaz diyor ay başına gelmeden bitir paranı diyor. Vallahi dedim çok güzel düşünüyor bu abi. Doğru söylüyor. Biz niye kendimizi sıkacağız ki para? Biz işte fakir insanız. Paramız yok. E, harcamamaya çalışıyoruz falan filan. Onlar memur insanlar. Yani bizim benim ailemde dört kişi bir asgari ücret kazanıyor arkadaşlar. dört kişi bir asgari ücret kazanıyor benim ailemde. O memur maaşı, o bir memur iki tane asgari ücret, iki buçuk tane asgari ücret kazanıyor. Bana akıl veriyor. Ev alma diyor. Git başkasının evinde otur, beleş otur, eskit o evi. Ondan sonra başkasının evine git diyor. Böyle yaşa diyor hayatını. Ha- harca diyor. Git ye iç toz diyor. Tabii bizimkiler hayatında yeme içme bilmiyor ki. Bir tane lokantaya gitseler yolunu sapıtırlar eve dönene kadar. Yani ekonomik anlamda diyorum. Yani dört tane kişi çalışır bir asgari ücret kazanırsa dışarıda lokantada yemek bile yiyemezler. Bu memurlar ayın otuz günü gider yer. O, o günleri konuşuyorum, iki bin altı iki bin yediler. Akıl veriyorlar işte böyle paranı harca diyorlar. Biz zaten parayı çok zor kazanan bir kesimiz. E ne oluyor? üç dört kişi bir asgari ücret kazanıyorsa onu harcamaya korkuyorsa e sen daha fazla maaş alan bir yerde işe başlayınca o parayı harcayamazsın. E biz de harcayamadık, biriktirdik. O adamlar çok rahat kazandıkları için o memuriyetten o parayı çok rahat harcıyorlardı. Ay sonuna bilen ilk maaş aldıkları gün bütün paralarını harcıyorlardı. Bırak ay sonuna kadar borç yapıyorlardı. Öyle bir yatırım matırım yoktu. Nasıl olsa devlet eşek gibi bize bakacak, emekli aylığı ödeyecek diyordu. Ben ne yapacağım eve diyordu. Giderim diyor, daha güzel bir ev tutarım, lüks içinde yaşarım diyordu. Aradan tabii biz de kabulleniyorduk. Çok güzel, çok güzel düşünceler falan. O çok iyi diyorduk. Ama aradan böyle seneler geçti. iki bin yedi yılından iki bin yirmi üç yılına geldiğinde Geçen yıl bağırmaya başladı emekliler. Ya şöyle açız, ya böyle açız, yok şöyle açız, yok böyle açız. Sonra ben olayı seneler sonra fark ettim. Yani o gün bizim ekonomiyle hiç ilişkimiz yoktu arkadaşlar. Sadece sınav çalışmışık, matematik, Türkçe, K P S S'ye girmiş. K P S S'ten memur olarak atanmış. Memur da değil, hizmetli, tuvalet temizlikçisi ama memur maaşı veriyorlar. Yani memurun yan hizmetlisi olarak atanmışız üniversiteye. Dolayısıyla arkadaşlar o ne oluyordu? İşte o günlerde bizim hiçbir görüşümüz, hiçbir düşüncemiz, geleceğe dair hiçbir tahminimiz yoktu. Çünkü böyle ailenin içinde yaşarsan, dört kişi çalışıp bir asgari ücret kazanan ailenin birinde yaşarsan o kadar öngörün olur. Yani burnunu şu önünü göremezsin. Yani gözlerin bakar göremez. İşte bizim göremediğimiz nokta oydu. Biz sadece para kazanmanın zor olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla işte burada olaylar oldu, geçti. Aradan iki bin yirmi üç yılına geldim. Tabii ki üniversiteye gittikten sonra her şey değişti. Bir şeyleri düşünmeye başladık. Üniversite mezunu olduktan sonra yine düşünüyoruz ama beyin yine çalışmıyor. Bizim, bizim yetiştirilme tarzımız kötü. Kötünün de kötüsü. Bizim yine çalışmıyor beyin. Dolayısıyla arkadaşlar sene üniversiteler bitti. Çalışma hayatına girdik. Bir on sene daha çalıştık. Bizim beyin halen durgun. Ondan sonra sorgulamaya başladık. Ondan sonra bir şeyleri düşünmeye başladık. Sonra işte iki bin yirmi üç yılı geldi. Sonra bu emekliler ağlamaya başlayınca geçinemiyoruz, öyle yapamıyoruz, böyle yapamıyoruz. O emekliler geldi benim aklıma. O iş arkadaşlarımız. Dedim ki bu adamlar konut almadı. iki bin altılarda, yedilerde millete enayi diyorlardı. Milletin evini kirletiriz, eskitiriz, daha lüks evlere geçeriz. Ucuz kiralar nasıl olsa, kiralar yüksek değil diyorlardı. Eğer dedim bu adamlar dedikleri gibi almamışsa bir şey, işte iki bin yirmi üç yirmi dört yılına kadar emekli olarak beklemişlerse bugün yandılar. Halen kirada oturuyorlarsa bugün yandılar dedim. Yani onu anladım ben ki o zaman devlet güçlüyse senin paranı düzgün verir kardeşim. Devletin ekonomisi bozulursa istediğin kadar emekli ol, istediğin kadar şey ol, sana doğru düzgün para veremez, geçimini sağlayamazsın. Dolayısıyla o adamın o günkü düşüncesi komple yanlış bir düşünceymiş. Bize doğru gibi lanse edip bizim düşünce fikrimiz kendimize ait bir fikir olmadığı için her bir şey söyleyene inanıyorduk ve gerçekten doğru diyorduk, mantıklı diyorduk. Ama bunun mantıklı olmadığını on beş yıl sonra ortaya çıkıyor. Devletin ekonomisi güçsüzleşince ortaya çıkıyor. Bu adamın anlattıkları mantıklı değil. Ha, demek ki arkadaşlar biz Yanlış bir şeyler yapsak da o yanlış uzun vadede doğru şeylere evrilmiş. Yani hep yanlışta biz ısrar etmiş, ısrar etmiş. O yanlışlar toplanmış, toplanmış. Bir gün doğruya dönmüş o yanlışlar. Ve ondan sonra bizim aklımız ermeye başlamış bir şeylere. Ondan sonra bir etrafı görebilmeye başlamışık. Ya ondan sonra demişik ya, ya biz aslında böyle yaptık. on sene boyunca arsa, konut aldık, yemedik, içmedik, biriktirdik karınca gibi. E şimdi bak doğru yapmışık ya diyoruz. Yani bizim aldıklarımızı insanlar da sahip olmak istiyor ama olamıyor. Bak biz o gün çok kolaydan sahip olduk bunlara. Yani gerçekten doğruymuş. Ama o gün biz hiçbir şey bilmiyorduk. Ekonomi bilmiyorduk, onu bilmiyorduk, şunu bilmiyorduk. Yani bu konutun bize ne fayda getireceğini de bilmiyorduk. Sadece biz bunlara sahip değiliz, sahip olmak için çalışalım diyorduk. Böyle bir fikrimiz vardı o günler. Demek ki o günler yani, yani bilinçli yaptığımız bir şey değildi arkadaşlar. Hani askere gidersin ya, askere gider gibi konut alıyorsun. Yani bu da benim olsun diyorsun. Dolayısıyla arkadaşlar o günler e, gerçekten hiç düşünmemişim ve on yıl hiç düşünmemişken bir de bir şey getirmemiş o konutlar. Aldığımız konutlar bize bir fayda sağlamamış. Yani bir artısı olmamış, bir getirisi olmamış. Almışık, eskimiş, bir işe yaramamış. Ama onları satalım. Ya bu işe yaramıyor. Başka bir şey yapalım. Uyanıklık yapalım. Daha çok kazanalım. Açgözlülük yapalım dememişik. Ama işte bugüne geldiğimizde o iş tam tersine çevirmiş. O, o gün ucuz aldığımız şeyler bugün pahalanmış. Bugün bizim lehimize dönmüş her şey. Demek ki arkadaşlar öyle e, bazen ekonomiyi çok iyi bilirsin. Ekonomist olursun ama fikirlerin yanlıştır. Zaten ekonomist olanlar çok iyi kazanmıyor arkadaşlar. Niye? Çünkü ya bu artacak diyor. O artmayabiliyor. Yani bu konut fiyatı artmayacak diyor. Bir bakıyorsun artıyor. Ya konut fiyatı daha çok arttı. Bundan sonra artmaz diyor. Satın, satıyor, çıkıyor. Bir bakıyorsun daha çok artıyor. İşte iki bin yirmilerde yüzde on beş yirmi arttı konutlar. Ekonomistler çok kazanıldı, çok kazanıldı, satın çıkın dediler. Ondan sonra satan hapı yuttu iki bin yirmilerde, yirmilerde, yirmi birlerde. Sonra asıl yükseliş orada geldi. Dolayısıyla arkadaşlar, e, öyle hani bu işin ekonomisini bilsen de ekonomistler az kazanır. Yani mesela ben hisse alıyorum, satıyorum. Yani buradan alıyorum, şuradan satıyorum. E T F alıyorum, M T alıyorum, satıyorum. yüzde on, yüzde on beş kazanıyorum. Amin, tamam. Yetiyor. Ama işte bilmeyen kişi denk getirdi mi çok kazanır.
Bilmeyen kişi denk getirdi mi çok kazanır. Ekonomist hiçbir zaman çok kazanamaz. Mantıklı alır, mantıklı satar, gerektiği kadar kazanır. Dolayısıyla o da bazen işlemeyebilir. Mantıklı. Yani biz mesela seçimden sonra dolar aldık. Dolara girdik. Dolar yükselecek diye. Dolardan <laughs> zarar yaptık arkadaşlar. Yani seçimden sonra dolar artmadı. Ama biz ısrar etmedik. Dolarları bozduk kademe kademe. Yani yüzde yüz on biz seçimden sonra işte dolardaydık. Sonra kademe kademe bozduk. Hani Eylül ayına geldik yine bozduk. Ekim'de yine bozduk. Kademe kademe bozuyoruz. Mevduatta duruyoruz artık. Yani bunda şey ısrar edemezsin. Yani bugün artacak, yarın artacak. Bir sene artmayabilir. Bir buçuk sene artmayabilir arkadaşlar. Dolayısıyla işte ben biliyorum demek hani matematik onu gösteriyor. E, kırk olacak kırk beş olması gerekiyor ama otuz iki otuz üçlerde duruyor. Yani bilmek ayrı bir şey, onun olması ayrı bir şey. Yani o orada olması ayrı bir şey. Dolayısıyla arkadaşlar işte ben ısrar etmemeyi öğrendim. Israr etmemeyi öğrendim. Evet, konut fiyatları böyleydi. Konut talebi böyleydi. Ee, gelecekte de düşmeyecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sadece baskılanabilir faizler yüksek giderse düşmez. Dolayısıyla bizim burada amacımız nedir? Enflasyon yukarı gidiyor, piyasa yukarı gidiyor. Biz de bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Ne zaman enflasyon durur, sadeleşir, ondan sonra yatırımlara yön verebiliriz. Şu an bizim o yatırım yaptığımız şeyler üste doğru devam ediyor. Geri gelir mi diye sorarsanız geri gelmez arkadaşlar. Bu kadar işçilik maliyetinin arttığı, bu kadar malzeme maliyetinin arttığı, bu kadar arsa maliyetinin arttığı yerde hiçbir şekilde geri gelmez. Bu sadece Türkiye'ye has değil, Almanya, Avrupa, Amerika'da da konut fiyatları yüksek, öyle geri gelmiyor. Herkese iyi günler.